Merhaba, yeni ay Başak Burcu'nda. Ve Başak Burcu beşinci çakramızı yani Boğaz çakramızı simgeler. Bu meditasyonda hem beşinci çakramızı aktive edeceğiz hem de yeni ayın sonsuz güzelliklerini hayatımıza çekmeye niyet edeceğiz. Öncelikle beşinci çakra hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. Boğaz bölgesinde yer alan beşinci çakra kozmik zekaya bağlanmamızı sağlar. Burası bireysel ve evrensel bilincin buluştuğu yerdir. Bu çakra sayesinde evrensel bir bakış açısı kazanırız. Uyanmış, bilinçlenmiş ve idrak etmiş oluruz. Zihnimizi doğru kullanıp kendimizi doğru ifade etmemizi sağlar. Eğer beşinci çakramız dengedeyse duygularımız ve düşüncelerimiz uyumludur. Kendinizi sakince ifade edip istediklerinizi kelimelere dökmekten çekinmezsiniz. En önemlisi zihninizi kontrol yeteneğiniz sizin elinizdedir ve kendi iç sesinizi diğer seslerden ayırt etmeyi bilirsiniz. Beşinci çakramız dengede değilse kendimizi ifade ederken zorlanırız. Duygularımızı öfkeyle ifade ederiz. Ya da hiç konuşmaz ya da çok çok konuşup etrafımızdakileri sürekli sorular sorarak bazen rahatsızlık verebiliriz. Zihin bir türlü susmaz ve kendini hiç ummadığı konularda konuşmaya yöneltir. Fiziksel tezahürü boğazda düğümlenme hissi ve boğaz iltihaplanmasıdır. Boğaz çakrası ruhsal olarak içimizle anda kalmayı öğrenip iç sesimizle bağlantı kurmaya çalışmaktadır. Bu yüzden ilk olarak boğaz çakramızı arındırmak için kendimizi arınmaya ve daha hafif yemekler yemeye yönlendirmeliyiz. Bazen mantra, meditasyonlar da boğaz çakrasını açmada faydalı olur. Şimdi bugün hem boğaz çakramızı aktive ediyoruz hem de yeni ayın sonsuz gücünü hayatımıza çekiyoruz. Şimdi konforlu bir şekilde oturabilir ya da uyku öncesi pozisyonuna geçebilirsiniz. Derin bir nefesle bedenimizi ve ruhumuzu rahatlatıyoruz. Çek nefesi ve yavaşça verirken gözlerini kapatıyor ve nefesinin gidişini takip ediyorsun. Ve bir nefes daha, bu ise bedenini rahatlatmak için. Çektin nefesi ve yavaşça verirken tüm benliğin seni rahatlatıyor. Dışarıdaki sesleri uzaklara gönder ve sadece benim sesime odaklan. Benim sesim sana bir dost sesi oluyor. Şimdi ve daima her ihtiyacın olduğunda sesim sana eşlik edecek.
Ve bunları yaparken oturduğun yerin sıcaklığını ve dokusunu fark ediyorsun. Ve bedeninin gitgide rahatladığını fark ediyorsun. Ve tüm dikkatini ayak parmaklarının ucuna ver. Ve oradaki tüm kaslar ve sinirler gevşiyor ve rahatlıyorsun. Ve bunu yaparken kendini bir kumsalın kenarında, gece yıldızların altında çok güzel, rahat ve konforlu bir şezlongda yatarken hayal etmeni istiyorum. Ve bir yandan o kumsaldasın, dalga seslerini duyuyorsun ve bir yandan da bulunduğun yerdesin. Sanki aynı anda iki yerde gibisin. Hem bulunduğun odanda hem de kumsaldasın. Ve hava hiç olmadığın kadar güzel ve kendini hiç olmadığın kadar huzurlu ve dingin hissediyorsun. Ve yavaşça dalgaların sesiyle ayaklarından dizlerine doğru çıkan bu rahatlama hissine odaklan ve kendini bu güzel deneyime bırak. Ve bedenin rahatlarken kalbine, zihnine, ruhuna sor bakalım bu ay gerçekten olmasını dilediğin, düşlediğin ne var? Ve bunu yaparken kendini hiç olmadığın kadar rahat hissediyorsun. Ve her nefeste daha da derinleşiyor, gevşiyor ve rahatlıyorsun. Bu çok ama çok güzel bir duygu. Kendinle bir olmak, kendine zaman ayırmak ve bu güzel zamanı bedenin, ruhun ve zihnin için ayırmak. Ve şimdi biliyorsun ki her nerede olursan ol, her ihtiyaç duyduğunda sesim sana eşlik ediyor. O yüzden gökyüzüne bak ve oradaki yeni ayın o sonsuz ışığını fark et. Ve şimdi bu rahatlama hissi kalçandan kasıklarına ve oradan da karnına doğru gelirken geçmişin tüm yüklerini karnında taşımayı bırak ve ver nefesi. Sanki karnın bir balon gibi iniyor ve tüm dertlerin, sıkıntıların ve stresin bu nefesle uçup gidiyor. Ve yavaşça göğsüne doğru geliyor bu rahatlama ve gevşeme hissi. Ve göğsünden tüm sırtını kaplıyor ve kolların, omuzların ve artık omuzlarından ayak parmaklarının ucuna kadar tamamen gevşedin ve rahatladın. Ve kendini hiç olmadığın kadar huzurlu ve hiç olmadığın kadar güvende hissediyorsun. Ve şimdi yeni ayın da gücüyle boğaz çakramızı aktive ediyor ve arındırıyoruz. Şimdi Sol elimizi boğazımızın altında, köprücük kemiğimizin altına doğru koyuyoruz. Ve sadece üç parmağımızın ucu değecek şekilde duruyoruz. Ve şimdi boğazınızı hayal edin. Mavi renkteki o sonsuz ışığı hayal edin. Ve yavaşça boğazınızın rahatladığını ve geçmişin tüm yüklerinin o ışıkla hafiflediğini. Harikasın. Gitgide ışığın yayılıyor. Ve söylemek isteyip de söyleyemediğin ne varsa hepsinin yükünden arınıyorsun. Ve şimdi üç parmağını yavaşça köprücük kemiğinin altındaki tam orta merkeze vurmaya başla. Ve benimle beraber nefes vermeni istiyorum. Çek nefesi. Ve yavaşça vururken tüm sıkışan duygularımı bırakıyorum. Bunu üç defa tekrarlayacağız. Çek nefesi. Ve yavaşça nefesimin artık mavi renkte olduğunu görüyor ve hissediyorum. Ve son bir kez daha çek nefesi. Bir yandan göğsümün tam orta kısmına yavaşça vururken bir yandan da nefesimi mavi renkte veriyor ve boğaz çakramı aktive ediyorum. Ve bugünden itibaren duygu ve düşüncelerini kolaylıkla ve en kolay haliyle ifade edip özgürleşeceksin. Artık her geçen gün iletişim gücünün arttığını fark edeceksin. Ve kendini hiç olmadığın kadar özgür ve hiç olmadığın kadar rahat hissedeceksin. Ve şimdi bu rahatlama hissi saç köklerinden başına, gözlerine ve burnuna doğru gelirken dudaklarındaki bu rahatlamayı, o güzel tatlı tebessümü fark et. Ve daha da gevşe ve rahatla. Ve şimdi o sahil kenarındaki şezlongtasın. Ve yavaşça boğaz çakrandan yeni aya doğru mavi bir ışığı bağlamanı istiyorum. Sanki mavi şeffaf bir köprünüz var artık. Ve şimdi artık gelecekte, bu ay, önümüzdeki hafta, önümüzdeki yıl, küçük veya büyük, ne kadar düşlediğin, ne kadar istediğin şey varsa hepsini sözlü bir şekilde boğaz çakrandan yeni aya göndermeni istiyorum. Bu sefer özgürce ifade et taleplerini. Nasıl mı söyleyeceksin? Ben hayatımda, konu her neyse onu söyleyip sonrasında talep ediyorum demeni istiyorum. Cesur ol ve tek engel senin hayal gücün ve tek engel kendini neye layık hissettiğin. O yüzden her şeyin en güzeline layık olduğunu bil ve cesurca iste. Ben burada seni bekliyor olacağım.
Ve her düşünün kolaylıkla, ihtişamla gerçek olması dileğiyle. Ve şimdi yavaşça boğaz çakranın ışığını yeniden sadece kendine yöneltiyorsun. Ve yeni ayın yanında bulunan yıldızlardan bir tanesini seçmeni istiyorum. Ve o yıldıza bir isim vermeni. Ve artık bir hafta boyunca yeni ayı her gördüğünde o yıldız kendini sana gösterecek ve düşünün gerçek olduğunu, hatta düşlerinin yavaşça gerçek olduğunu bilmenin vermiş olduğu keyifte ve güvende olacaksın. Ve şimdi yavaşça bedenini hareket ettir. Ve kendini sonsuz mucizelere aç. Çünkü her gün, her an mucizenin ta kendisisin. Ve sevgiyle kal.